Ya merhaba merhaba da değil de işte ne yaparsın?
Vallahi çok yakın arkadaştık.
Günün çünkü on saatini geçirmezsin. Her şeyini anlatmazsın.
Bayağı yakın arkadaştık. Benim gözümde. O öyle bakmıyormuş. Ben ne bileyim.
Hayatından çıkmasını ona bağlıyorsun zaten değil mi abi?
Ya direkt yani ben başta hatta bağlamadım. Acaba ne oldu falan dedim de Selin benimle taşak geçti.
E tabii.
Sen dedi bayağı malsın dedi.
Ah be. Neyse flash yok. Buralarda bir yerde Twitch var bu arada. Ah be.
Bariyerim var. Blokta bir şeyleri kanka.
Oğlum.
A D'de yine mi A F K ya? Oo.
Benim yetişkin hayatım full Avrupa'da geçti. Avrupa'da bir kadın senden hoşlanıyorsa bunu açıkça söyler yani. Mesele hani böyle arkadaş olalım mı ya falan gitmez çok. Dümdüz sana der ki kanka ben senden hoşlanıyorum. Sen de hoşlanıyorsan olan olur yani. Ben ne bileyim.
Selamünaleyküm.
Nasıl?
Ben bilmiyordum ki böyle bir böyle bir ilişki sistemi bende yok yani, bilmiyorum.
Aleykümselam.
Kayıtlı değil bende.
Ne oldu kanka?
Abi Aventador Anıl ne haber oğlum yazmış chat'e.
Niye anlatıyoruz? Buraya mı gelmem gerekiyor?
Banla. Kanka ne yapıyorsun sen?
Abi E bir saniyeydi ya.
Of. Çok kötü burası ya.
Ama girdi öldü dümdüz. Bilerek öldün Egola.
Negola çürümüş ya.
Ayıp oldu burası.
Ayıp ettin ama. Ayıp ol.
Eldemir Valorant oynar mısın?
Abi Negola Valorant yayını açtı.
<laughs>
Abi Çorliç'i aktif bana gönderin bunu yazmış.
Anlat. Anlat, niye olmuyor?
Vallahi ben konuşamıyorum ya genelde kadınlarla. <chuckles> Utanıyorum.
Orospu çocuğu iki bin kişi var şu an yayında.
Aa.
Kadınlar da dedi abi ama.
Bu arada chatte üç taneden fazla kadın var mı? Nemusko sayılmıyor.
Lan şu an Discord, Discord'da iki tane kadın var. Ne anlatıyorsun amına koyayım?
Hayır abi Nemusko sayılmıyor o bizden.
<laughs>
Bişamon sayılıyor mu?
Hanımefendi var sadece. Oo.
Bişamon hanımı hanımefendi sayılıyor evet.
Abi.
Oo.
Bişamon ayak nokta com.
Abi bakir arkadaştan devam edebilir miyim?
Torture iki. Üçüncü var mı?
Aslında şöyle.
Evet, Bakir arkadaş. Şu anda şöyle durum.
Abi
Hı,
Dinliyor musun?
evet.
Ee, Bişamon da single, single şu anda.
Negola'nın internete gitmiş.
Hayır abi.
Ne hayır kızım, bir şey yapmıyoruz ya. Bişamon'a çıkma teklif et burada.
Oh shit.
Nasıl bilmiyorum, anlatamıyorum. Yani bildiğim tek bir iletişim yolu var. İnsanlarla iyi arkadaş olmak. Ama bunu isteyerek yapmıyorum.
Sen insan sevmiyorsun o zaman. Zorundaymış gibi konuşuyorsun şu an çünkü.
Ya ne bileyim. Ya aslında seviyorum. Sıkıntı yok. Ama mesela olmasa hani mesela hafta sonu full evde otursam hiç sorun olmaz benim için. Ki zaten öyle yapıyorum. Ama çok fazla arkadaşım var.
Sen bana niye yazdın o zaman?
Bilmem. Güzel göründün. Ya artık herkes evli bir şey. Bir de ben ya ben kimle konuşsam hemen kankam oluyor. Hani öyle.
Ama arkadaş edinmeyi seviyorum diye başladın zaten.
Sen bir tık gay misin?
Yok asla.
Kolpa var gibi işin içinde.
Yok gerçekten yok. Ya yalan söylemem. Niye yalan söyleyeyim ki, ne faydam var?
Diyoruz ama yargılamıyoruz. Abi am görmemiş Ezi Koç ben bundan iyiyim yazmış. Onu mu alsak acaba Discord'da?
Gü- Gülüşüm kişisel değil bu arada.
Ya siz çok porno izliyorsunuz.
Discord'a gir seni çekelim kanka.
Siz, siz çok porno izliyorsunuz abi. Ben bunu söyleyeyim ya. Porno, porno işini azaltalım ya.
Bunlar bir üzüldün niye?
Ben izlemiyorum.
Anıl abi nuggetları izliyor.
İzlemiyorum diyen bu arada yalan söylüyordur.
Kanka izlemiyorum. Yani ne diyeyim.
Ben inanıyorum abi sana.
İzlesem izlerim derim.
Varsa var derim.
Varsa var derim kolu geldi.
Abi bu çocuk biraz Yiğidoringo'ya benziyor gibi geldi ya. İyi anlaşabileceklerini düşünüyorum.
Nasıl?
Yiğidoringo'yla iyi anlaşabileceğini düşünüyorum Discord'daki arkadaşımızın.
Hı.
Herkesle iyi anlaşabilirim ya, sıkıntı yok.
Çok fuckboy gibi konuşuyorsun.
Ya ben senden çok iğrendim ya.
Oo, fuck boy.
İK'yım dedin ya.
Gerçekten
Aha.
Sen İK'yım dedin ya, ben senden iğrendim.
Abi fuckboy ne demek?
abi ben, ben gerçekten ben de böyle
Ben bilmiyorum.
Umut Umut Paşa am görmemiş ezik oça abonelik hediye etmiş.
oluyorum. Başka birisi bunu söylediğinde. Ama mecburum.
Eyvallah, hoş geldin.
Öyle dersen olmaz.
İşte ama ama işte istemeden oluyor.
Arkadaşın kalmış var zaten.
Abi kamera açabilir mi arkadaşımız?
Açayım.
Hayır açma. Hayır hayır hayır.
Yayına gidecek mi?
İyi yok, gitmeyecek.
Ha yayına verilmesin.
Yok yok bu
Evet.
İstiyorsan gider.
Discord'da sadece Discord'da.
Yok yani.
İstiyorsan gibi.
Bir Discord'da görelim abi bakalım.
Yok bu saatten sonra yayına gitmesin.
Şimdi
Aa, bunda garip kedi var.
sen şimdi yani bunu tam e, ofansif olmadan nasıl anlatırım bilmiyorum ama şöyle bir durum var.
Şöyle.
E, woman şaplak ister.
Ah!
Anladın mı? Sen böyle şaplak istesem de atamayacakmışsın gibi.
Çok haklısın. A- yapamam abi.
Heh.
Vallahi yapamam.
Evet, fazla safe
Çok korkarım.
Heh, evet.
olayı var.
Sen fazla safe'sin ya. Ben mesela şimdi anladın mı?
Hıh.
Ben sana mesela şimdi mesela ben sana desem ki kanka boğazımı sık cinsellik sırası, sen
Abi ya.
O, yo, yo.
sıkamazsın.
Asla.
Abi üstündeki tişörtü gördünüz mü?
Mesela ha-
A, tabii.
harder daddy dediğimde harder daddy dediğimde sen babanları mı arayalım deyip sekse ara verirsin.
<chuckles>
Anladın mı? O yüzden
Abi çok haklısın. <coughs>
eee, sana biraz testosteron yüklemesi yapmamız lazım ya.
Merve var, olur mu abi? Melike yok da.
Adam durduk yere pegging yiyecek abi. Gerek yok o kadarına da ya.
E olsun.
Aman yok.
Ya arada olur o kadar şey değil.
Ağzını açıp bir şey de demez ya bu arkadaşımız. Çok iyi bir insana benziyor.
Bir şey de diyemem yani. Öyle derse de.
Çok utandı.
Evet, çok da <chuckles>
Ah be.
Buralı, herkes buralı. Balıkesir.
Tamam şey, işte Balıkesir'in bir köyünden helal sütü emmiş bir kızla böyle otuz beş plus'ta evlenecekler.
Köylü kızı.
Görücü usulü olay olabilir.
Köylü kızı.
Anladın mı? Böyle şey görev icabı ışıkları kapatıp seksini de yaparsın kardeşim.
<chuckles> Ya öyle olacaksa olmasın bu arada.
Ah.
Allah Allah.
Öyle olmasını ben de istemem.
Ya sen, sen de çok şey istiyorsun kanka.
Ya öyle z-
K- kadını zor bulduk.
Ama öyle zoraki olmaz mı?
Hayır, zoraki değil canım, o da o da o da senin gibi.
Görücü usulü niye bir zoraki olsun? Zamanla seversiniz.
O da senin gibi belki. Çekingen, çekingen birisi.
İlk gün heyecanı.
O da belki bu şekilde bir yol bulmuş olabilir kendine. Yani zorla babasının evlendirdiği birisi demiyoruz ki.
Anladım.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Öyle belki olabilir. Hı hı.
Sen genel kriter sorsalar sana ne dersin? Bera- beraber olmak istediğin kadında mesela.
Önce genel kriteri söyle, sonra anal kriteri söyle.
İlla ki bir şey vardır.
Aa.
Kadın olmaz.
Anam mı?
Yani
Hani sen çekingensin ya mesela, karşında nasıl birini istersin?
genel kriter.
<laughs> Jelatin ister yazmasanız oğlum mal mısınız ya?
Ya ka-
Ee, yani hmm. fark etmiyor, bilmiyorum ki, hiç denemediğim için. Hangisi daha iyi hmm. bilmiyorum.
Ama sen çok bırakmışsın da yani.
Oğlum hangisi daha iyi ne ya? Sana burada am modeli sormuyoruz birader. Karakter de söyleyebilirsin. Allah Allah.
Abi gözün seveyim.
Yani şey hani çekingen mi iyidir? İşte
Hayır, ne tarz
Hani mesela daha yırtıcı
daha
tip olarak mı soruyorsunuz abi?
Beni açsın diyebilirsin.
Hı, güzel.
Ya güzel, değil bu arada. Cadı Sila'nın elleri gibi böyle kemikli kemikli.
Hayır, ellerim güzel gayet.
Abi Mikail'im var ha.
Abi bir ayaktan başladık, ele geçtik. Zamanla ilerliyoruz bölge bölge.
Abi Kilay'da buluşmasında ben gördüm, orangutan kolu gibi. Boyu bir kırk, kolları yüz yirmi santim.
Barış Bırak tarzı mı abi?
Barış Bıra'nın tam tersi.
Ha.
Ya ellerinin ucu yani dizine yaklaşıyor.
Ölçüyorum şu an.
İlk, ilk şey mağara adamlarına. Bu arada harbiden Discord'da gelen ilk normal insansın ya.
Nakkos'tan gelen beş kişi, hoş geldin.
Nakkos! Welcome to the Holy Moly Big D Club bro.
Discord'da ilk defa ya anılışı gerçekten izliyor musun sen yoksa denk mi geldi?
Evet. Yo, full izliyorum. Kendim bildim bileli.
Harbi mi canım?
Ya tabii ilk ilk
Çok, çok garip.
Niye garip lan, ne var Allah Allah. Ay, ya kanka sen bu haterlığını bir bırak artık, sikeceğim. Niye izlemişsin adam ya?
Çocuğu bir konuştursanıza ya.
Değil, Allah mesela-
Çocuk konuşamadı. Konuş oğlum.
Konuşsun abi.
Ya ilk footage'ın işte oradan şey e, Jahrein'in abi seni tanıdım. Oradan da işte bir Riot geçmişim olduğu için LoL'cuların çoğunu ama genelde şey e, HolyPhoenix.
Şimdi Ahmet Jahrein abi.
Ne kadar iyi oynuyorum ya.
Eline sağlık.
Eline sağlık abi.
Sağ olun.
Riot geçmişi derken sen Riot'ta mı çalıştın?
Bir sıra evet.
Aa! Harbi mi?
Aa!
Kaç yılı?
üç yıl kadar.
Aa! O, surat surata görüp gördük mü hiç birbirimizi?
Ama şey Ama şey- şey- Ofis- yo, yo, ofiste değil.
Peki ben Riot'a gittiğimde orada mıydın?
Ha.
Yo yo şey oyuncu destek.
Ticket answer olayı. Aynen.
Aynen.
Ha, oyuncu destek.
O iş çok iyi ya.
Bizim banlara sen mi bakıyorsun?
Efendim?
üç yıl bakmış işte oğlum.
Bizim banlara sen mi bakıyorsun?
Un, Unz'un banını açmayan adamı.
Bir ara baktım aynen. <laughs> üç yıl.
İyi para veriyor muydu?
Çok kötüydü. Yani direkt şey
Aa.
Hadi ya.
müşteri hizmetleri firmasıyla çalışıyorlar.
Ağır bir şey olur.
Diye biliyorum ben.
N D A bittiği için söyleyebilirim herhalde, sıkıntı olmaz.
Ne kadar veriyor lan?
Çok kötüydü ya yani.
Cime göndersek kurtulmaz mı?
Peki öneri, önerin ne sence Ahmet abi? Önerin ne?
Ya
Ya illa herkesin kadın şeyi
Abi biraz
Abi
olması gerekiyor mu ama yani?
Abi am görmemiş ezik koç, ben bile üzüldüm abi adama yazmış.
Bence böyle erkek seven kadın da çok var.
Bence de vardır. Ama illa...
Hani dominant bir kadınla yapabilirim diyorsan öyle bir kadın ister bence.
Heh.
Burası altı ay testosteronla spor yapıp e, jawline kastıktan sonra klaplara gidip ya işte ben de büyük bir şirkette üst düzey yöneticiyim ya, ya falan diye.
<chuckles> Abi beni öldürsen yapamam ki onu.
Ava, ava, çık, ava çıkma olayı. Ben tükürürüm senin suratına vibe vermen lazım, anladın mı?
Oo.
Aa.
Sana to- sana tokat atarım.
Oo. Oo.
<chuckles> Evet, bunu arkadaşlarım da söylüyor.
Saçını çekerim, boğazını sıkarım. Onu vermen lazım yani bir.
Hı hı.
Yine birileri dövüyor yayında.
Baron.
Yap. Oğlum bütün oyunu ben mi taşıyacağım la? Bir şey iki tıklayın lan.
İlk defa asistin oldu Anıl abi maçta vallahi.
Oğlum kimse bir şey yapmıyor ki oyunda.
İlk asist. Oğlum şu adam ne yapsın daha ya?
Minyonları clear'larsan yeter ya.
Hı. Benim görüşüm...
Tavsiyelerin seviye <laughs>
<laughs> İlla kadın gerekli mi peki sence e, şey Mahmut? Hani çok istiyor musun?
Ben ha ha.
Mesela aa lan kadın olsun.
<chuckles> Ya ben istemiyorum artık sanırım ya. Yani bir tık salmış gibiyim.
Sen ne olsun istiyorsun Anıl abi?
Ya bence istemiyorsa whatever. Çok da önemli olduğunu düşünmüyorum ben mesela.
Ya oğlum item bitecek.
Haftada kaç posta otuz birin var abi?
Bence de.
<laughs>
Ya şimdi ben bunu söyleyince sen yine şey diyeceksin, testosteron diyeceksin. İki, iki haftada bir belki.
Evet.
Hmm.
Abi bu gerçekten testosteron. Vallahi bak. Baktırman lazım.
Ama
Her gün altı burada mı?
Kral.
Gerçekten düşük olabilir bu arada.
Kral bu düşük.
İyi de burada mı? İyi de taktik versin.
<laughs> Her gün altı diyen yüz on hayvanlık.
Exhaust var.
Kralım bu, kralım bu düşük bak. Bu testosteron olayı bak.
Peki normalde
ama çok
Bir soru
nedir Ahmet abi bu durum?
değişiyor.
bak. Bir dakika. Bir, bir soru daha. Bir soru daha.
Hı hı.
Sabahları sert uyanıyor musun?
De- de- değişiyor.
Abi bu testosteron işi ya. Sen git baktır. Senin bir testosterona baktırma vaktin gelmiş.
Hı hı.
Ee, şey kullanıyor musun?
Ahmet abi bir soru sorup çıkacağım.
An- an- antidepresan var mı? Bir dakika koçum. Antidepresan var mı?
Yok, yok hiç kullanmadım öyle bir şey.
Kullandığın herhangi bir ilaç var mı?
Hı, yok.
Yok. Testosteron burası ya. Burası testosteron olayı.
Kötü alışkanlığın var mı?
Yok. Sigara, alkol kullanmıyorum.
Sigara, alkol.
Edremit bir konuşsana.
Hiç, hiç kullanmadım yani.
Tertemiz. Ay yine mi gitti sesim ya?
Yine gitti Edremit'in. Aa.
Tamam çık çık bu sefer çıkmayacağım.
Bu sefer çıkmayacağım. Hadi eğlenin biraz.
Gir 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 gir.
Sen gülme lan. Sen gülme lan.
Oo. Oo.
Oo.
Peki Ahmet abi bunun normal sayısı nedir abi?
Ya abi en azından haftada haftada bir en azından olması lazım.
Rakam var mı
En ölü haliyle. Yani en ölü haliyle haftada bir olması lazım. Yani haftada dört kere dört kere beş kere de sabah sert uyanman lazım.
Günde yirmi.
Yani.
Allah abi düşünüyor şu an.
Şimdi sen sabah sert uyanıp inmesi için on dakika short kaydırmıyorsan telefonda bir sıkıntı vardır.
Dahileden yönlendirmesi gerekiyor.
Abi özele gider bu çocuk. Bu çocuğun aksası bile vardır. Aksa sağlık sigortası vardır bunun amına.
Aksa var mı kendim yapıyorum. Yani git, gideceğim muhtemelen.
Gidiyorsun özele, tamam mı? Dümdüz doktora söylüyorsun. Çekinme, doktorların sıklıkla duyduğu şeyler bunlar, tamam mı? Yani hayatını yarrak görerek geçiren doktorlar var.
Hı hı.
Adam buradan para kazanıyor. Sen rahat ol.
Ya ne
Tamam mı?
Aa.
Tamam mı?
Oo.
Evet.
Oo.
Oo. Kızlar arası gerginlik.
Abi kadının düşmanı yine kadın ya. Kadının düşmanı her zaman kadın. abi.
Bu doğru ya. Bu doğru bu arada.
Bu arada yanlış anlama Mahmut. O anlamda demedim yani öyle. Ne bu derken söylediği şeyi hoş bulmadığım için dedim. Senlik bir durum yok yani.
Bence Nemuskos hoşlandığı söyleyemiyor.
Ne, ne dediğini görmedim ki.
Özür dilerim lütfen.
Unz haklıydı ya.
Oo bu ağır oldu.
Onu onu dememen lazımdı ya. O olmadı.
Oo mevzu çıkacak.
Ama arkadaşlar kız, kızmayın. Kitleleri yönlendirmeyin.
Örgütleme.
Sonra oturduk içeriye annemle. Baktılar. Tamam dediler, olmuş bu.
Sıkıntı yok.
Abi hoşlandığı biri çıkmadığı için böyle oluyor olabilir mi? İlla bir sıkıntı mı bu yani?
Yok abim, hayır canım, bu testosteronu düşük bu arkadaşın.
Direkt o şeye gel, gel- girmiyor ki hiç.
Yani hoşlanıp
Ya hoşlandığım biri hep var
Topa girmiyor.
hoşlanmama...
ama
Abi sana çok çok distinktif bir şey soracağım.
Hı hı. Tamam.
O hoşlandığın kişiyle ilgili şeyi düşünüyor musun hiç? Duvardan duvara vururum ben bunu.
Asla yok.
Tamam abi, sen şu testosterona bir baktıralım ya.
<chuckles> Biraz o konuda Anıl abi gibi düşünüyorum galiba.
Yok, burada testosterona bakma olayı ya.
Anıl abi gibi derken?
Anıl abi R P yapıyor ama.
O ne demek oluyor?
Ne olay ne ya?
Ya şey hani olmasa da hani öyle demiştin ya.
Ben nasıl Heh.
Anıl abin öyle düşünmüyor. Sadece yayında öyle söylüyor.
Ben onun için söyledim oğlum.
Duvara vuruyor milleti.
Oğlum hay hayvan herif.
Benim- benim-
Ha.
Ya yok canım, ilaç, ilaç önermediğin sürece sıkıntı yok.
haftanın-
Öyle mi?
Tabii. H P V kaptığını nasıl anladın?
Abi ikinci bağlanacak kişi.
Genital bölge, genital bölgende sihirler çıkmaya başlar dostum.
Ne bu?
Kimdi o konuşan?
Miko söylemedi onu ya.
Oo.
Bendim.
Kimdi o?
Ben değildim.
E ben Bişamon'u saymadım çünkü Bişamon İstanbul'da değil.
Neredeyim ben?
Sen neredesin?
Aa.
Neredeyim?
Sen İstanbul'da mısın?
Evet.
Mevzu çıktı.
İlk önce ses karıştırıldı, sonra nerede yaşadığı karıştırıldı.
Sen beni nerede sanıyorsun abi?
Neredesin sen? Ben seni hep böyle Balıkesir Malıkesir gibi düşünüyordum.
Söylemeyeyim.
Aha.
Kötü bir şeydi böyle.
Balıkesir'de yazlığa gidiyordum. Belki onu söylediysem.
E bas.
Ha.
Ben, Hatta sen dedin ya ablam ablam şurada şurada oturuyor benim de dedim biz
Ben seni öyle zannediyordum.
Abi
sizdeyken. Hatırladın mı?
Doğru. Sen şeyde oturuyorsun. Arkadaşlar ben
Söyleme abi. Bir açık adres ver.
Tevfik Sağlam Tevfik Sağlam Caddesi numara on iki.
Kesildi abi.
Oo.
Abi niye söyledin?
Tevfik Sağlam Caddesi numara on iki Maltepe.
Am.
Yayın şeyini gizler misin?
Maltepe, Altıntepe.
<laughs>
Holy.
Ha efendim?
Yayını gizler misin sonra?
Gizleme ya, ne gizleyeceğim ya.
Ha adresi verdi.
Gidin.
Ciddi. Hayır.
Gidin bulun, orada şeyde şeyde takılıyor. Kuğu Pastanesi'nde takılıyor.
Sokak, yokuş sokak.
Değil mi?
Gerçek söylüyor bu arada şu an.
Am.
Ee,
Ne oluyor? Semuskos'a ne iyi oluyor?
Abi sana dava açabiliyor muyum şu an?
Holy nerede yaşıyor? Arkadaşlar koskoca A V M var arkada, gördün
Ya kanka niye sen böyle salaksın ya dümdüz? Hani kanka anahtarı vermeyeceğim.
Ya ne abi? A V M'nin böyle bedava reklamı
Geleceksin amına koyayım. Gaming olsun önünde sürünürsün amına koyayım ya.
Aa,
Oyun bitiyor.
tamam abi, o zaman Cincun'la oyna.
Ya ben bir şey diyeceğim. Cidden niye kızdın? Senin arkanda A V M yok mu?
Tamam da yani hayır ama yani bunu belirginleştirmesine
Anlamadım.
Sanki söyledik ya.
gerek yok. Hayır ama yani insanlar yani
Bedava her gün Burger King reklamı yapıyorsun arkada A V M. Senin sayende para kazanıyor
insanların ilgisini çekiyor o noktaya sonuçta.
Biri mesela ışıkların nöbetini tutuyor her gece.
Hastalıktan sonra göğsüm sürekli ağrıyor. Kalp cerrahı temizlediler. Ağrı geçmiyor. Neden olabilir? Psikosomatik olabilir. Ee, bir psikiyatra danışmanı öneririm.
Benle bir daha iletişim kurmayın takımdakiler.
Şu maçı kaybedebilirsiniz ya kanka. Hepiniz hepiniz aforosunuz bu arada ya.
Benle bir daha yazı yazmayın ya. Vallahi ciddi. Ayıp ya.
Çok porno izlediğin için. Yani o çok porno izlemekten şöyle oluyor. Aman tanrım, işte bir seks yapacağım, ııı, işte inanılmaz şeyler hissedeceğim.